Ben daha önce Acun Bey'le çok eski tanışıyoruz. Hepimiz çok eski tanışıyoruz.
Tabii canım, hepimiz yıllardır tabii tabii.
Yarışmasına da katıldım. Ben yarışmasına da katıldım.
Evet.
Ama ben bir kulübeden öbür kulübe buna izin vereceğini, böyle bir cümlelere de izin vermezdi bence. Ben ona inanıyorum yani. Çünkü tanıyorum.
Peki Ümit Hocam.
Yanlış mı? Ben öyle biliyorum seni ya. Ben seni öyle tanıyorum yani.
Bir şey soracağım. Hayır, bir şey soracağım.
Ondan diyorum yani.
Şimdi bir dakika. Bir şey soracağım. Sen en son ne zaman ağlıyor, kapısına gitti, hakemin kapısına gitti ağlıyor, ağlamaya devam ediyor diye bir ifade bir hocanın bir hoca için konuştuğunu duydun mu? Fatih Hoca olsun, Galatasaray'da teknik direktörlük yapmış hocalarımıza gelelim. Fatih Hoca'nın ya da ne bileyim Fenerbahçe'de Ersun Hoca.
Biz bunu savunmadık zaten. Biz zaten
Efendim?
O da yanlış Acun abi. Onu da söylememiz gerek.
Tamam.
onu söyledik zaten.
Ben de söylüyorum. Ben de diyorum ki şimdi ifadelerde bazen maçın adrenalin olur. Bazı saygısız ifadelerde kullanılabilir. Ben hocamızın arkasındayız derken şunu demek istiyorum. Yanlış anladınız. Ben ırkçılığın uzağından yakından en ufak bir şekilde bu konunun olmadığı konusunda arkasındayım. Ve arkasındayız.
Acun abi bence olayın özü şu. Mourinho çıkıyor bu cümleyi kurduktan sonra Okan abi ona söylediğini anlıyor ve o da onun üzerine bu yorumu yapıyor gibi geliyor bana. Bunun ırkçılıkla başka bir şeyle bence bir alakası yok.
Bunu bilmiyorum. Volkan bilmiyorum. Değil mi? Evet.
Hani bence de yok ama söylenmemesi gereken söylemler diyebiliriz.
Ya bunu uzatmaya da gerek yok. Ama evet.
İki hoca için de bence.
Yani gönül ister ki, tabii gönül ister ki böyle şeyler hiç konuşulmasın.
Hiç.
Tabii.
Galatasaray as başkanı kalkıp Fenerbahçe'yi aşağılamasın. Biz de onu isteriz.
Yok.
Ha mesela değil mi?
Kimse kimseyi tabii.
Yani siz herhangi bir şekilde Galatasaray Kulübü tarafından gelen Metin Öztürk'ün açıklamalarını falan takip ediyor musunuz?
Şimdi burada
Siz Mourinho'yu takip ettiğiniz kadar mesela.
onu da söylüyoruz burada.
Metin Öztürk, tamam.
Ediyoruz.
Sayın Ilıcalı, şöyle şimdi bakın Sayın Ilıcalı, sonuçta hani bunu söylüyor musunuz dediğiniz noktada evet söylüyoruz biz bunu zaten.
Yani Fenerbahçe'nin ağzını almamalar.
Yani hani burada hiçbir şey konuşulmuyor.
Tamam.
Mourinho'nun maymun demesi konuşuluyor gibi bir yaklaşım olmasın rica ediyorum sizden.
Evet.